Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir kısır tarifi vereceğiz. üç su bardağı kısırımız var. üç dört suyla bulgurumuzu yıkadık. bir su bardağı da kaynar suyumuz var. Kaynar suyu üzerine döküyoruz. Üzerini kapatıyoruz. on on beş dakika bekliyoruz. bir su bardağı zeytinyağı. Zeytinyağınız yoksa çiçek yağı da kullanabilirsiniz. Bir tane iri soğan. Soğan biraz yumuşadıktan sonra üç diş sarımsağı ekliyoruz. Soğanlar pembeleşti. iki yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası. iki yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı nane, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı köfte baharatı, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve ocağı kapattım. Baharatlarla da karıştırıyoruz. Bulgurumuzu hazırlıyoruz. Bulgurumuza bakıyoruz. Bulgur biraz birbirini bozsun diye yoğuralım biraz. Hazırladığımız sosu ekliyoruz. Tavanın dibinde temizleyelim. Hani hep diyoruz ya, israf olmaz. Evet, sosumuz biraz sıcak. Kaşıkla karıştırıyoruz. Bir demet maydanoz, iki yüz elli gram salatalık ve bir tane küçük kıvırcık. Yeşilliği ne kadar bol olursa o kadar lezzetli olur. üç yemek kaşığı da nar ekşisi. Tabii ki bunu yaptıktan sonra istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Ben böyle yaptım. Tadına bakalım. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel kısırlar yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.